Merhaba Nefes21 Akademi. Ben Gülhan Ceyhan. Ödevimin yayınlanmasına izin veriyorum. Kendimi kolaylıkla ve sağlıkla ifade edebilmeye niyet ediyorum. Neden Nefes21 Akademi? Her insanın yaşadığı bazı olaylar gibi benim de dibe vurup kendimi dipsiz bir karanlık kuyuda hissettiğim bir dönemde çaresiz ve aciz hissettiğim, ne yapmam gerekiyor diye düşündüğüm ama bir şey yapamadığım, elimden hiçbir şey gelmediği ve kendimi o kadar kötü hissettiğim bir dönemde Nefes21 Akademi benim yoluma basamak oldu. Şükürler olsun, hamdolsun. Ve akademiyle birlikte daha da farkındalıklarım arttı. Benden bana olan yolculuğumda gerçek beni tanımaya başladım. Kendimi sevmem gerektiğinin farkına vardım. Kendime değer vermem gerektiğinin farkına vardım. Kendimi sevmenin bencillik olmadığını idrakına vardım. Kendim için bir şeyler yapmalıydım. Ve akademiyle birlikte aslında bir mum gibi kendi ışığımı yakıp farkındalıklarımı dönüştürüp etrafımdaki karanlığı aydınlatarak ufak ufak emin adımlarla yol almalıydım. Nasıl olacaktı? Bu kadar korkularım ve gizlediğim, bastırılmış duygularım varken. İşte burada Nefes21 Akademi bana o kadar çok katkısı oldu ki şükürler olsun hocalarımızın ve ödevlerimizin. Başka bir Gülhan'a giden yolda yavaş yavaş yolculuğa başladım. Ve gerçek beni bulmaya niyet ettim. Şükürler olsun. Ödevlerimi yaptıkça ilkin o kadar çok mücadele ettim ki ödevlerimi yapmadan akademiye girdikten sonra inanın acaba neden girdim? Ne yapacağım ki burada? Bana ne katacak? Nasıl yapabilirim? Acaba olur mu ki gibi korkularım ve vesveselerimden koçumun da desteğiyle ona da çok teşekkür ederim buradan. Zübeyde Hocam. Onun da desteğiyle birlikte vesvesemi dinlememeyi öğrendim. Aslında vesvesemin de korkudan kaynaklandığını, beni manipüle ettiğini ve Aslında içimde bir mücevher kutusu olduğunu, bunu açmamamı istediğini farkına vardım vesvesenin. O zaman doğru yoldaydım Bülent hocamın dediği gibi ve yavaş da olsa ürkek adımlarla bu yolda yürümeye gayret ettim. Ödevlerimi yaptıkça daha bir farkındalıklarım arttı. Hocalarımı dinledikçe, dersleri dinledikçe, eylemlere döktükçe kendimi daha çok kıymetli olduğunu, kendimi daha çok sevdiğimi, aslında ben becerikli biri olduğumun farkına vardım. Yapmak istersen yapabileceğimi farkına vardım. Hedeflerimi yaşımın önemi olmadan belirleyebilmeyi öğrendim. Ve hedeflerim için imkanlarım el verdiğince eyleme geçmeye niyet ettim. Ve çabaladım, yol aldım. Bambaşka bir Gülhan'la tanışmak hoşuma gitmişti. Yeni bir Gülhan. Aslında içimdeki gerçek Gülhan'ı tanımak çok hoşuma gitmişti. Artık idrakım da artmıştı ve artık bana bu cesaret veriyordu. Mutluluk veriyordu. Kendime yetebildiğim hissini yaşıyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Öfke patlamalarımı, sinirlerimi, onlara sinirlendiğim zaman veya da öfkelendiğim zaman onları nasıl bir şekilde müdahale edebileceğimi, o durumda ne yapabileceğimi daha iyi anlamaya başladım. İçimdeki vesveseyi susturmayı, gerektiğinde konuşma, dur be demeyi öğrendim. Nefes21 Akademi bana çok şey kattı. Ben bile bu kadar idrak edemiyordum. Zaten benim niyetim öncelikle kendime şifa olmaktı ve daha sonra bütüne şifa olabilir miydim? Onu anlayabilmekti. Şu an kendime şifa olma yolunda önümü ufak ufak aydınlatarak emin adımlarla yavaş yavaş ilerlediğimin farkındayım. Bütün hocalarıma, Nefes21 Akademi'ye çok teşekkür ediyorum. İnanın böyle bir şeyi düşünemezdim bile.
Kamerayı açıp konuşabileceğimi, kendimi ifade edebileceğimi ya da bazı durumlarda hissettiğim durumları anlatabileceğimi, korkularımla yüzleşebileceğimi, bu kadar ilerleme kaydedebileceğimi düşünsem bile idrak edemezdim. İnanın çok güzel farkındalıklar yaşadım Nefes21 Akademi ile ve hala da yaşıyorum. Bundan sonraki süreçlerde de emin adımlarla kolaylıkla ve sağlıklı yürüyebilmeye niyet ediyorum. İyi ki varsınız Nefes21 Akademi ailem. Bu yolculuğa çıkmış can arkadaşlarım ve yol arkadaşlarımı ileriki zamanlarda yüz yüze gelerek tanışmaya niyet ediyorum. Öncelikle kendime, daha sonra bütüne şifa olmaya ve bu yolda ilerlemeye bana katkı sağlayacak insanlarla ve Yaradan'ımı aramaya çıkanlarla ve Yaradan'ımı arayıp da bulanlarla yol arkadaşlığı yapmaya niyet ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Şükürler olsun, hamdolsun. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.